Musa Aleyhisselam zamanında kıtlık oldu. Yağmurlar yağmaz oldu. Kuraklık baş gösterdi. Musa Aleyhisselam Beni İsrail'i topladı. Yağmur duasına çıktı. 2 gün 3 gün peş peşe yağmur duası yapıldı. Peygamberin içerinde olduğu bir kavim bile Allah yağmuru göndermiyor. Ülül Azm peygamber Kelimullah dediğimiz Musa Aleyhisselam dua etmesine rağmen Allah bu duaya icabet etmiyor. Hikmeti nedir? En son Musa Aleyhisselam Ya Rabbi dedi. 3 gün peş peşe dua etmemize rağmen yağmuru niye yağdırmıyorsun? Niye göndermiyorsun Ya Rabbi? Ey Musa, aranızda bir adam var, kovuculuk yapıyor, söz taşıyor. Bunu ısrar ediyor. Ben yağmuru niye yağdırırım diyor ya. Aranızda bir kimse söz taşıyor. Falancayı falancayı şikayet ediyor. Allah kovuculuk yap. Bu kimse yüzünden yağmur yağdırmıyor. Ya Rabbi göster ona, aramızdan çıkartalım diyor. Allah hepiniz tövbe edin diyor, istiğfar edin. O zaman bakacağız diyor. Hepsi topyekün Musa'nın kavmi tövbe istiğfar ediyorlar. Bu ameli bırakıyorlar. Yağmur şırıl şırıl yağmaya başlıyor. Cemaat-i Müslüman, şu anda biz Gazze'ye dua ediyoruz. Filistin'e yardım ediyoruz. Acaba dualarımız niye kabul olmuyor? Düşündük mü? Ya Rabbi bu kadar mazlumların duasını niye kabul olunmuyor? Hiç düşündük mü? Yalanımız var, gıybetimiz var, kovuculuğumuz var, iftiramız var. Hakkı gözetemediğimizden, Mevla'yı tanımadığımızdan, bilmediğimizden ellere Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadise buyuruyor. Öyle kimse elini böyle açar diyor. Yukarı Allah'a dua eder. Yalvarır, yakarır. Gözlerinden akan yaşı diyor sakal ıslatır. Ama diyor yediği diyor haram, içtiği diyor haram, giydiği diyor haram. Allah bu kimsenin duasına nasıl icabet etsin diyor. Adam yalanla iştigali olan, gıybetiyle iştigali olan, iftirayla iştigali. Allah bu kimseye dua kabul eder mi sizi? Etmez buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Allah ilk önce haddimizi bilebilmeyi nasip etsin. Duanın edebini öğrenebilmeyi nasip etsin. Her şeyden, namazdan ibadet önce dilimizi tutabilmeyi, yeri geldi mi konuşabilmeyi, yeri geldi mi susabilmeyi Mevlam cümlemize nasip etsin.